Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Turbo Tırtıl. Bugün sizlerle birlikte seriye başlıyoruz. Ee, gözü, gözümüzü kapatacağız ve bir şeyler alacağız elimize. Onları tahmin edeceğiz. Arkadaşlar şimdi gözümü kapattım. Sizi göremiyorum. Şimdi elime bir şey gelecek ve videoya başlayacağız. Arkadaşlar şimdi birinci eşyam geliyor. Arkadaşlar birinci oyuncağım galiba kulaklık. Arkadaşlar şimdi ikinci malzememizde şimdi geliyor. Arkadaşlar bu galiba bir kağıt. Arkadaşlar şimdi üçüncü oyuncağım geliyor. Arkadaşlar bu bir frisbee galiba. Arkadaşlar şimdi sıradaki oyuncağımız geliyor. Arkadaşlar bu bir fare mouse, yani mouse bu. Arkadaşlar bu son oyuncağımız. Şimdi oyuncağımız geliyor. Arkadaşlar bu bir çekiç ve videomuz bitmiştir. Hepinize görüşürüz. Turbo Tırtıl'ı hep izleyin. Like ve abone atmayı da unutmayın. Hepinize bay bay.